Saygıdeğer, saygıdeğer büyüklerim, çok kıymetli hanımefendiler, ocaklarımızın genç ve asil bozkurtları, Ülkücü Hareket'in yılmaz savaşçıları, cefakar, emektar, gönül erleri, kıymetli misafirler. Öncelikle bizleri böyle anlamlı bir programda bir araya getiren Cenab-ı Hakk'a şükrediyor. Arsin Ülkü Ocakları Başkanı başta olmak üzere yönetimindeki değerli kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Birazdan hep birlikte izleyeceğimiz Dar Ağacında Hakk'a Yürüyenler adlı tiyatro gösteriminde hüzünleneceğiz, ağlayacağız, tüylerimiz diken diken olacak. Lakin her daim gururlanacağız. Huzurlarınızda vatan ve bayrak söz konusu olduğunda hiç düşünmeden ileriye atılan, toprağa düşerek bayraklaşan ülkücü şehitlerimiz, ilk ülkücü şehitimiz Ruhi Kılıçkıran ağabeyimizden son ülkücü şehidimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu kardeşimize kadar tüm ülkücü şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Kutlu bir mazisi olan ve her şeyi yaşayarak tecrübe edinen, dünden bugüne çileyle sınanan ülkücü ve milliyetçi hareket, mukaddes değerlerine sahip çıkarak Türk milletinin kurtarıcısı olacaktır. Türk toplumunun hasretle beklediği düzen, ülkü ocaklarından yetişen Türk milliyetçisi, vatanperver, dinine, diline, kültürüne sahip çıkacak ve bu değerleri ilelebet yaşatacak ahlaklı, dürüst kadrolarla sağlanacaktır. Ülkücü ve milliyetçi hareketin bu kadrolara hazırdır. Buradan duruşundan asla taviz vermeyen, hak ve hakikat yolunda önüne çıkan tüm engellere rağmen yılmadan mücadelesine devam eden ülkücü ve milliyetçi hareketin kalbi her daim birlikte atan tüm gönülleriyle sesleniyorum. Bizler bir ölüp bin diriliriz, bir gidip bin geliriz. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.